Şimdi şöyle bir tablo var. Sezon başında özellikle bu sene hakemler üzerinden çok büyük gürültü patırtı koptu. Üstad yaklaşık 40 yıldır meslek duayeni. Ben de yaklaşık 35 yıldır bu işin içindeyim.
Estağfurullah.
Hiç bu kadar hakem hatalarının tavan yaptığı, hakem topluluğunun sahada maalesef gördüğünü çalamadığı bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani bu renklerden bağımsız söylüyorum.
<laughs> Ya Seçil, geçen sene şey yapıyorduk aynen. Hakemler açıklanıyordu, sonuçları yazıyorduk ya.
O bende yoktu hocam. Onu ben <laughs> bilemiyorum.
<laughs> Vallahi bak.
O bende yoktu.
Bak geçen sene işte o zaman A Spor'da program yapıyoruz.
O bende yoktu hocam.
Şeylerle hakemler açıklanıyor. Orada yorumcu arkadaşlarla sonuçları yazıyorduk ya.
Şimdi <laughs> yani şunu söylemek isterim ben.
Hakemlerin verildiği maçlarda hangi takımın kazanacağını yazıyorduk yani.
Zaten ya Gürcan abi bu sene kulüplerin, başkanların en büyük itiraz ettiği nokta neydi camiaların? Benim istemediğim hakemi bana veriyorsun ama bir başka kulübün istemediği hakemi ona veremiyorsun. Şimdi bu Gürcan abinin dediği gibi ben de bu oluşuma evet diyenlerdenim. Yani Futbol Federasyonu 3 kişi, Kulüpler Birliği'nden 2 kişi bu hakem atamalarını yapsın. Buna itiraz etmiyoruz. Ancak vardı ki yabancı hakem gelecek mi ki 20. haftadan sonra onu yetiştirmeye çalışıyorlar. VAR hakeminin yabancı olması çok doğru bir tespit, çok doğru bir olay. Geçen sene son 13 maçta yabancı VAR hakemleri Türk futbolundaki tartışmayı minimize etti. Yani VAR'daki hakeme kimse bir kulp bu takamadı. Şimdi bu senede eğer hakem atamaları bu yeni oluşumla atanacaksa bundan sonra hiçbir maç sonu hiçbir kulüp başkanı ya da yöneticisi ya da teknik direktörü ya da futbolcusu konuşacak mikrofon arayamaz. Niye? Sizin istediğiniz hakemleri biz maça atadık.
Evet, siz olayın içindesiniz.
Yani taşın altına elini koydular. Ben de Sayın Başkan Ali Koç'a katılıyorum. Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu çok radikal bir karar aldı.
Evet.
Kardeşim beni eleştiriyorsunuz. Merkez Hakem Komitesi her hafta istifaya çağırıyorsunuz. Her hafta hakemler düdük atsın diyorsunuz. Gelin buyurun siz yönetin. İşte burada ben bütün kulüplerin ya da Merkez Hakem Komitesi'nin samimiyet testini biz teraziye alacağız. Öyle değil mi abi? Bakalım bu işi ne kadar doğru yönetebilecekler. Ben bir öngörüde bulunayım. Ya ister hakem kim atarsa atasın, ister 3 kişilik ve 5 kişilik bir kurul, biz yine bir kulp bulacağız. Kulp bulacağız.
Bir izleyicimiz onu sormuş.
Yine bir şey
Yani bu sistem devreye girdiğinde yine her şey %100 çözümlenecek mi?
tabii ki değil.
Yeni şeyler de ortaya çıkabilir tabii ki.
Tabii ki yani biz özellikle sosyal medyada offside çizgisini eğip bükmedik mi? Büktük. VAR konuşmalarını Futbol Federasyonu ham halini yayınlamadı.
Kesip biçip bizim önümüze koymadı mı? Koydu. Ben burada kulüplerin kendi hatalarını her maçta, bunu tırnak içinde söylüyorum, hakemi yıkmasına karşıyım. Ya kendi hatanı görmüyorsun. Hakemi dövmek çok kolay ama yaptığın kadro kurulumu, seçtiğin teknik adam, sahaya sürdüğün ilk 11, yapamadığın oyuncu değişiklikleri hiç onlar konuşulmadı. Her maç sonrasında kendini kurtarmak için bir alan açtılar.
Yok Aydın bak o
Bence o alan bitecek bu sene.
yok o konuda haklısın. Ama önce şey yapmak lazım. Senin de birçok arkadaşın vardır. Artık maç seyretmiyorum. Maçlara gitmiyorum diye.
Var, benim de çevremde var.
Çünkü aynen yani şikayeti esasında sahadaki futbol değil, heyecanını kaybetmiş olması.
Tabii ki, tabii ki.
Ve bu heyecanını kaybetme nedeninin başında da geçmişte yaşananlar geliyor. Sistem, yapı, ne dersen de yani. Onun üstüne kurulan kurgu, algı geliyor. Şunu biliyoruz, Aydın da bilir. MHK Başkanı'nın cebine o hafta maçları yönetecek hakemlerin yazılı olduğu listeyi koyan federasyon başkanı da vardı.
Geçmişte.
Geçmişte. Yani Sayın Hacı Osmanoğlu yönetiminin böyle bir gücü. Şimdi o federasyon başkanı bunu niye yapar? Ya da bundan önce şikayet edilen federasyonların hakem değerlendirmeleri, performans değerlendirmeleri niye takımdan takıma değişir? Yani onları işte neden sorusunun cevabı orada. Şimdi otorite kulüpler olduğu zaman ve futbol federasyonu olduğu zaman maç yönetecek hakemlerin aidiyeti de onlara ait olacak. Federasyona ait olmayacak. Dolayısıyla futbol federasyonu oluşturan isimler hangi takımı tutarsa tutsun, hangi görüşten olursa olsun, hakem üstüne bir etki yaratmaya çalıştığı zaman bunun karşısına hop bakalım diyen bir kulüp tavrı olacak.
Evet.
Ve o kulüp tavrının samimi ve adalete, daha doğrusu ahlaklı olması bu işin kaçınılmazı. Ahlaklı olması derken şunu kastetmeye çalışıyorum. Aydın da altını çizdi, doğru söylüyor. İzleyicimizin yazdığı hata olacak.
Hı hı.
Şimdi hata olmaması kaçınılmaz.
Tabii.
Hakemlerimiz yanlış kararlar verecek. Çok yanlış kararlar verecek.
Ya Gürcan abi şöyle bir tablo yok mu?
Tamam mı? Yani çok özür dilerim. Burada bizim yanlış karar verdi dememiz yeterli bu iş için. Hakem kötüydü. Yani hakem Galatasaray'ı kazandırmak için bunu yaptı, Fenerbahçe'yi kaybettirmek için bunu yaptı. İşte Beşiktaş'ın hakkını yiyorlar, Trabzonspor şöyle böyle den çıkıp Hakem hata yaptı, yanlış karar verdi. O gün iyi bir gününde değildi. Komite veya MHK'de o performans notlarına göre o hakeme 5 maç, 3 maç, 6 maç neyse bir daha eğitim almak gibi yaptırımlar uygulayacak. Uygulayacak yani. O da var yani. İyiysen iyisin.
Evet.
Ama iyi değilsen, hatalar yapmaya başlamışsan, herkesin gördüğünü yanlış görüyorsan demek ki iyi hakem değilsin. Bunu söylememiz çok önemli. Demek ki iyi hakem değilsin. Demek ki oraya tetikçilik yapmaya gelmişsin. Demekten iyidir bu. Demek ki oraya o maçı ona kaybettirmemek ya da kazandırmak için gelmiş demekten iyidir bu. Bu algıyı düzeltmemiz lazım önce. Bu hakemi de rahatlatacak. Yani sahada karar verirken en azından bundan sonraki maçlarda verdiği karar doğru veya yanlış olduğu zaman Galatasaray'ın istemediği, Fenerbahçe'nin istemediği, Trabzon'un istemediği hakem olmaktan da çıkacak. O gün maçı kötü yöneten hakem haline gelecek. O nedenle MHK'nin ya da Futbol Federasyonu'nun bu sezon özelinde bir anda 4-5 hakemin üstünü çizip genç hakemlere, bundan önce daha önce hiç Süper Lig maçı, derbi yönetmemiş hakemler yapmadılar mı hata? Oğuzhan Çakır yapmadı mı? İşte en son
Sonra ne oldu hocam? Hakemi
hayır tabii ama bakın kimse şunu demedik hiçbirimiz.
taraftarın önüne attılar.
Sen bunu bilerek yaptın, gücün yemedi, işte onun etkisi altındasın. Çünkü hakikaten onların da bir yol gitmesi lazım. Onların da bir yol kat etmesi lazım.
Ya bizim ama Gürcan abi hakemlerimiz ister yaşlı, ister tecrübeli, ister genç hakemler çok ne diyeyim, cesaretli değil. Tribünden çok etkileniyorlar.